Selamünaleyküm çocuklar. Çocuk Kulübü ile deneme tahtasına hoş geldiniz. Sizleri ekran başında bulabilmek beni çok mutlu ediyor çocuklar. Evet, burada yine bir misafirim var. Ona hoş geldin diyelim. Ve bir hadis-i şerifle başlayalım daha önce. Sizin en hayırlınız ailesine karşı hayırlı olandır buyurmuş Peygamber Efendimiz. Ben de aileme karşı en hayırlı olanım demiş. Evet, bu hafta konumuz ailemizin önemi. Ama ailemizin önemine geçmeden, bununla ilgili sohbet etmeden bir misafirime hoş geldin diyelim. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim.
Hadi bakalım, kendini biraz tanıtabilir misin bana? Adını söyleyebilir misin? Kaç yaşındasın?
Beş.
Beş yaşındasın. İsmin ne?
Bilal.
Bilal, hoş geldin. Bilal, ana sınıfına gidiyor musun?
E, hayır.
Okula mı gidiyorsun?
Okula gidiyorum.
Kaçıncı sınıftasın?
Ben de anaokulundayım.
Ha, tamam, anaokulundasın.
Hı hı.
Tamam Bilal'cim. Evet, biz bu hafta biraz ailemizin önemini konuşmak istiyoruz seninle, tamam mı?
Tamam.
Kaç kardeşsin?
İki.
İki tane. Yani seninle birlikte üç tane kardeşsiniz değil mi? Bir de annen baban var tabii ki evde.
Hı hı. Evet.
Güzel bir tablo yapalım o halde, oldu mu?
Hı hı.
Ama daha önce arkadaşlarıma malzemeleri sayalım ki belki onların elinde de vardır malzeme. Belki onlar da bizimle yapmak isterler.
Tamam.
Tamam mı? Ya da daha sonra yapmak isterler. Biz her zaman malzemelerimizi sayıyoruz.
Tamam.
Anlaştık mı? Hadi bakalım.
Anlaştık.
Malzemelerimizi sayalım. Duamızla başlayalım.
Tamam.
Tamam mı? Şimdi ben daha önce programımızda Bilal'cim bir değişiklik yaptım. Arkadaşlarım saydı malzemeleri. Benim saymamı mı istersin, sen saymak ister misin? Burada ne olduğunu, masanın üzerine koymuş olduğum malzemeleri.
Evet.
Ben mi sayayım? Oldu, hadi bakalım arkadaşlar. Malzemelerimize geçelim, sonra duamızla başlayalım inşallah. Şimdi gereken malzemeler etkinliğimize geçmeden önce bize ne lazım? Biliyorsunuz ki Semra ablanız doğalı çok seviyor. Doğayı çok seviyor ve gezerken genelde bir şeyler de toplamasını seviyor. Bunları el becerisine dönüştürmesini de seviyor. Ben yine sizlere bu hafta gelirken taş topladım. Dal parçaları topladım, yapraklar topladım. Birkaç dekorum da var bununla ilgili. Bakalım bunlarla ne kadar güzel bir şeyler elde edebileceğiz, göreceğiz. Arkadaşım da bana yardımcı olacak değil mi?
Evet.
Hadi bakalım duamızı okuyalım, iş başına geçelim. Beraber okuyalım mı Rabbi Yesir'i? Hadi bakalım. Rabbi Yesir.
Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi tembir bir hayır.
Hayır, hadi bakalım arkadaşlar iş başına.
Evet, şimdi Bilal'cim ben çerçeve getirdim. Ne demiştik? Çerçeve, taş, dal parçası, dekor malzemelerim var, yapraklarım var. Bunlara bakalım neler yapabiliriz. Makasımız var, silikon tabancamız var, yapıştırıcımız. Olmazsa olmazımız, tamam mı? Ama bu silikon tabancayı biz kullanmadan her zaman arkadaşlarım ben uyarıyorum. Yetişkin eşliğinde kullanıyoruz. Çünkü biraz sıcak, tamam mı? Burada beraber kullanıyoruz. Evde de büyüklerinizle birlikte kullanıyorsunuz. Şimdi malzemelerimiz taş olduğu için bunları normal, normal yapışkan biraz zor tutabilir. O yüzden silikon tabanca gerekiyor arkadaşlar. Şimdi ben çerçevemi alıyorum. Arkadaşımın önüne bırakıyorum. Şimdi şu şekilde çerçevem var arkadaşlar. Ee, cam çerçevemin etrafına bunu içinden çıkardım. İçerisine Bilal dedi ki daha önce ben mavi renk istiyorum Semra abla dedi. Mavi renki yapıştırdık. Şimdi buna başlayalım. Tamam mı?
Tamam.
Belki sizin bu şekilde çerçeveniz yoktur. Ne yaparsınız? Üzerini istediğiniz renkle kaplayabilirsiniz. Tamam mı? Hadi bakalım. Şimdi Bilal senden ben ne istiyorum biliyor musun?
Ne?
Şimdi dedik ki aile tablosu yapalım. Tamam mı? Bunu yaparken de sohbetimize devam ederiz. Olur mu?
Tamam.
Aile tablosu yapalım dedik. Yani bu ne demek? Buraya annemizi, babamızı, kardeşlerimizi, kendimizi temsil eden taşları yerleştireceğiz. Bu nasıl olacak? Belki birazcık insan şekli verebiliriz taşlarla birlikte. Tamam mı? Ve buna baktıkça da ailemizi hatırlayabiliriz.
Tamam.
Olur mu? Peki Bilal sen bu şekilde etkinlik yapmasını evde seviyor musun?
Hı hı.
Neler yapıyorsun?
Ben boyuyorum ve teyzeye bakıyorum okuldan sonra.
Evet, ne kadar güzel. Peki etkinlik programlarını mı seyrediyorsun? O şekilde mi yapıyorsun bazen evde?
Bilmiyorum, evde yapmıyorum da.
Kindergarten'da yani anaokulunda yapıyorsun. Değil mi?
Evet. Orada ve boyuyorum. Popo ne kadar oynuyorum. Baba kadar.
Evet.
Und Auto spielen.
Evet.
Und, und Turnhalle und den Flur spielen mit dem Puppenhaus.
Yani hareketli olmasını seviyorsun, boya yapmasını seviyorsun, arabalarla oynamasını seviyorsun.
Mhm.
Şimdi Bilal ben niye tekrarlıyorum biliyor musun? Şimdi bazen arkadaşlarımızın Almancası olabiliyor, olmayabiliyor. Tamam mı? O yüzden ben tercüme ediyorum şimdi. Anlaştık mı? Ama daha çok eğer Türkçemiz varsa Türkçe konuşmaya gayret gösterelim.
Tamam.
Tamam mı? Evet. Şimdi Bilal'cim sen taşları seçebilirsin çünkü bu tamamen senin etkinliğin.
Tamam.
Senin hayal gücün. Tamam mı? Şimdi ne yapabilirsin biliyor musun? Gövdesini seçebiliriz. Yuvarlak bir şekilde başımızı kondurabiliriz.
Tamam.
Hadi seç bakalım. Şimdi sana şöyle toplam üç kardeşsek annemiz babamız varsa şöyle beş tane lazım. Değil mi? Gövdemiz, kafamız. Buradan seçebilirsin. Yaklaş bakalım. Gel.
Zeydeli küçük ya o bebek.
Kardeşin bebek de mi var? O zaman çok küçük taşımız varsa küçük taş kullanabiliriz.
Hı hı. Tamam.
Peki sen ortancı mısın, en büyükleri misin?
Ben, eh, ben, ben Zeyde'den daha büyüküm, Musab'dan daha büyüküm.
Bebek var dedin.
Musab çünkü üç yaşında.
Zeydeli de sıfır.
Aa, yani sen en büyüklerisin.
Evet.
Onlara örnek bir abisin.
Hı hı.
Değil mi? O zaman ne yapıyoruz? Kendini biraz daha büyük, senin küçüğünü biraz daha küçük ve bebeği de biraz daha küçük yapıştırıyoruz. Tamam mı? Annemiz babamız da biraz daha kendinden büyük yapıştırıyoruz. Anlaştık mı? Ve bu tabloya baktıkça da bunu ben yaptım arkadaşlarım. Bu tablo ailemizi temsil ediyor diyebilirsin. Tamam mı? Hadi gel yaklaş buraya. Taşlarımızı beraber seçelim mi?
Hı hı.
Şimdi ne yapalım? Gel bakalım. Bak bunları Semra ablan topladı. Çünkü bunlar tamamen senin hayal gücüne kalmış ve bunların içerisinden sen seçeceksin.
Tamam.
Tamam mı? Hadi bakalım o zaman seçelim. Bunları yapıştırırken de biraz seninle muhabbet edelim.
Tamam.
Arkadaşlarım eğer sizler de dışarıya çıktıysanız, doğa yürüyüşü yaptıysanız, tefekkür yürüyüşü diyoruz ya her zaman, onu yaptıysanız bu şekilde taşlar, dallar toplayabilirsiniz. Bakın ne kadar bir güzel tablo çıkacak ortaya. Anlaştık mı? Hadi gel bakalım. Beraber top şey yapalım, seçelim içinde. Şimdi ne diyelim? Biraz büyüklerimizi seçelim. Anneni babanı seçebilirsin buradan şimdi. Tamam mı? Onları temsil eden taş diyelim şimdi biz bunlara. Bak bakalım bu baba olabilir mi?
Hı hı.
Şöyle baba olabilir, anne olabilir istersen. Bak bunlar yuvarlak biraz daha başımız olabilir. Bak böyle şu şekilde. Al bakalım hangisi, hangisi anne olsun baba olsun. Bak bakalım.
Bu anne olsun, bu baba olsun.
Tamam. Onları önce yapıştıralım mı o zaman?
Hı hı.
Tamam hadi bakalım. Evet şimdi silikon tabancamız var. Sen seç, ben yapıştırayım sıcak olduğu için.
Tamam.
Tamam sen şimdi başlarını da seç. Ben senin için burada yapıştırıyorum. Sen seçiyorsun, Semra ablan da sana yardımcı oluyor, tamam?
Tamam.
Hepsini önüne koyalım.
Ben, ben bunu.
Bak şimdi. Bak şimdi. Bu bebek olabilir. Sıfır dedin ya.
Evet. Evet.
Daha küçüğü var mı acaba başını yapmak için? Bakalım şimdi, bakalım.
Burada.
Bak bakayım üzerine olur mu acaba? Olabilir değil mi?
Hı hı. Bu da da.
Ya da bu da bebek olabilir. Bir bakabilirsin. Biraz daha büyük.
Bu, bunlar ayakları olsun bebeğimin.
Hı hı. Hadi bakalım beraber yapalım şimdi. Evet arkadaşlar ne yapıyoruz? Ailemizi temsil eden bir tablo yapıyoruz. Şimdi Semra ablanız yapıştırsın. O arada arkadaşımla biraz da muhabbet edelim. Evet şimdi ailemizin önemini konuşalım Bilal'cim seninle. Ama daha önce biraz senin konuşmanı istiyorum. Tamam mı?
Tamam.
Aile deyince aklına ne geliyor? Kimler geliyor? Ailem dediğin zaman aklına kim geliyor?
Ben ben okula gidiyorum. Ümit dayım okuldan beni alıyor. Her gün evisine gidip televizyon bakıyorum.
Evet.
Her telefonundan tren oyunu oynuyorum.
Hı
Öyle çok güzel. Akşamları babam beni Ümit dayımdan alıyor.
Hı hı.
Ondan sonra akşamlar arabada bir sürpriz var diyor babam. Ondan sonra içinden babaannem çıktı.
Aa.
Öyle.
Arkadaşlar bakın şimdi arkadaşımın aile deyince aklına sadece kardeşleri, annesi babası gelmedi. Dayısı da geldi, babaannesi de geldi. Bunlar çok önemli değil mi? Genelde erkek çocukları galiba dayıya da düşkün oluyorlar.
Tamam.
Dayılar çok seviliyor. Akrabalarımızın hepsi çok seviliyor aslında. Amcadır, dayıdır. Amca da var mı sende Bilal?
Amca Ümit dayı.
Babanın kardeşi var mı burada?
Hayır. Benim ba- benim babamın annesi var. Benim babaannem onun annesi.
Öyle mi?
Evet.
Babaannenin annesi elbette. Peki.
Ve ve Ali dedem onun babası.
Hı. Hmm. Yani aile deyince babaanne de aklımıza geldi, dedemiz de aklımıza geldi değil mi?
Evet.
İsteriz ki aslında bu çerçevenin içine hepsini yapalım. Ama şimdi bu çerçevemiz biraz küçük. Sadece kendi çekirdek ailemizi yapacağız ama diğerlerini de unutmuyoruz Bilal'cim değil mi?
Evet.
Ne kadar güzel dile getirdin. Benim de dedem var dedi, babaannem var dedi, dayım var dedi arkadaşlar. Elbette bunlar da bizim ailemiz. Sadece kardeş, anne, baba değil. Değil mi Bilal? Aferin sana maşallah. Evet, şimdi biz ama buraya sadece ne yapıyoruz? Babamızı, annemizi ve kardeşlerimizi yapıyoruz. Çünkü çerçevemiz biraz daha küçük, değil mi?
Evet. Evet.
Şöyle, bunları da başı mı olsun bak. Bu babamız olsun, bu annemiz olsun. Şimdi kendini de koyman lazım. Çünkü sen bir numarasın, değil mi?
Ben daha büyüküm.
Sen daha büyüksün. Al bakalım oradan kendini. Seç bakalım.
Bunu istiyorum.
O sen misin?
Evet.
Bakalım. Bu arada şöyle, annenin ismi ne Bilal?
Rukiye.
Peki sen annene yardım etmesini seviyor musun?
Evet. Bugün yardım etti. Zeydeli bebek ya, bebek arabasında ağlıyor.
Hı.
Akşamları Zeydeli hep ağlıyor. Annem uyuyamıyor.
Evet, sen de annene yardımcı oluyorsun değil mi? O biraz uyusun, ben ona baktım diyorsun.
Evet.
Evet çocuklar, ailemiz nedir? İlk okulumuz, ilk öğrendiğimiz, değil mi? İlk sevildiğimiz, şartsız kuralsız. Her koşulda bizi ailemiz sever değil mi Bilal?
Hı?
Peki sen de mutlaka kardeşlerini, anneni, babanı, bak dedin ki dayımı dedin, babaannemi, dedemi dedin, çok seviyorsun. <laughs> Değil mi? En çok mesela evde daha neler yapmasını seviyorsun annenle, babanla, kardeşlerinle?
Ve ve anneannemi seviyorum.
Anneanneni de çok seviyorsun. O da ailemizden değil mi?
Evet. Hı hı.
Evet, o da mı burada yaşıyor? Almanya'da.
Evet.
Ne kadar güzel. Bak hepsi de Almanya'dalar. Yani hepsini görme şansın var.
Hı hı. Ve teyzemi seviyorum.
Değil mi?
Evet arkadaşlarım, şimdi ne yaptık? Çerçevemizi aldık. Bilal kardeşimiz taşları seçti. Ailesini temsil eden taşları seçti. Onları çerçevemizin üzerine yapıştırdık ve devam ediyoruz. Dedi ki bir de e, Semra abla bebeğimizin eline bir de balon verelim. O tutmasını biliyor dedi. E, bizim de tevafuk yanımızda balon var. Kırmızı balonlarımız var. Onları içerisine yapıştırabilir. Tamam mı Bilal? Şimdi ne yaptık? Şöyle bir ip parçası kesiyoruz ve bebeğimizin eline veriyoruz. Tamam mı? Bunu yapıştıralım. Şöyle yapıştıralım Bilal. Tamam mı? Eline vermişik. Biraz da üç G boyutlu diyorlar ya, onun gibi olması için, biraz daha canlı durması için biraz daha bazılarının hepsini yapıştırmıyoruz. Tamam mı? Şimdi mesela ucunu yapıştırdık, diğeri böyle kaldı. Bir de buraya bir balon yapıştırabiliriz.
Hı hı.
Semra ablam şöyle bir kırmızı balon getirmişti. Bir bakalım. Renk katması için bence kırmızı çok güzel ama başka renkler de var. Onlar biraz daha küçük.
Evet.
Bak kırmızı böyle olur.
Mavi istiyor. Ma.
Ama mavi mavinin üzerinde kaybolur Bilal'cim.
Tamam.
Göstermez kendini. Bence kırmızı kalsın mı? Tamam mı? Şimdi onun sen ne yapacaksın biliyor musun? Arkasında bir kağıt var. Onu şöyle çıkar bakalım.
Ben çıkartabiliyorum yalnız.
Hadi al bakalım. Evet arkadaşlar, doğa yürüyüşü yaptığımız zaman şöyle ağaçlara bakıyoruz. Şu an nasıl görünüyor ağaçlar? Yapraklar duruyor mu sizce? Kış ayına yaklaşıyoruz değil mi? Yapraklar sizce dökülmüş mü Bilal, yoksa ağaçta duruyorlar mı?
Dökülmüş.
Dökülmüşler ama yerde o yaprakları hala görüyoruz değil mi?
Hı hı.
Yani tam olarak kış ayına daha girmedik değil mi Bilal? O zaman ne yapalım biliyor musun? Bak ben o yüzden yerde gördüğüm yapraklardan biraz topladım, getirdim buraya. Onları küçük küçük ya çerçevemize yapıştıralım.
Tamam.
Olur mu? Şimdi onu buraya yapıştırabilirsin. Çok güzel oldu. Çok beğendim ben. Peki sen?
Ben de beğendim.
Evet, devam edelim mi? Şimdi bu ailemizi temsil eden çerçevemizi kenara alıyoruz. Diğeriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bunu ben şöyle aldım. Tamam mı? Ve şu şekilde çerçevemi, yani cam çerçevemi aldım. Bunun içerisine zaten bir tane dal yapıştırmıştım. Tamam mı? Bunu da ağaç haline getirelim. Yapraklarımızı yapıştıralım. Olur mu Bilal? Şimdi sen ne anlatıyordun az önce biliyor musun? Dedin ki babaannem var, anneannem var, dayım var dedin. Biraz daha devam anlatabilir misin? Amcam var dedin değil mi galiba?
Evet, Ümit.
Evet, ben seni dinliyorum. Hadi bakalım anlat biraz daha.
Benim Abdurrahman amcam var. O başka bir köyde yaşıyor ama arabamızla gitmek çok uzak. Çünkü orası çok uzak. Yol bile çok uzun sürüyor.
Evet.
Bek- ne zaman ineceğimizi bekleyemiyorum.
Peki amcanla neler yapmasını seviyorsun Bilal?
Ben orada uyuyorum babamla birlikte.
Evet.
Ben uyuyakalıyorum. Onlar hepsi uyanmış abilerim.
Evet.
Onlar, ben de hep uyuyakalıyorum.
Hep uyuyakalıyorsun.
Uyuyakalıyorum.
Demek ki amcanın evinde rahat ediyorsun Bilal.
Hı hı.
Değil mi? Evet. Şimdi bakın arkadaşlar, çerçevemize bir de ağaç yaptık. Ne dedi arkadaşımız? Yapraklar şu an dökülmüş Semra abla, ben öyle gözlemliyorum dedi. O zaman yaprakları ağaca mı yapıyoruz? Yere ağacın dibine mi yapıyoruz? Elbette ağacın dibine yapıyoruz. Değil mi? Şimdi senden ne istiyorum biliyor musun? O yaprakları buraya yapıştıracağız ama daha önce küçük küçük parçalar mısın?
Ne?
Şimdi ilk okulumuz ailemiz dedik değil mi? Kayılsız koşulsuz sevilen yer ailemiz dedik değil mi? Her koşulda ailemiz bizi çok çok seviyor değil mi Bilal?
Hı hı.
Evet, çünkü bizler konuşmayı, değerlerimizi önce ailemizde öğreniyoruz. Annemizden, babamızdan öğreniyoruz. Önce evimizde öğreniyoruz. O yüzden aile çok önemlidir. Sağlam basabilmek için, özgüvenimiz için, sevilmek için önce ailemiz diyorum. Değil mi Bilal?
Hı hı.
Evet. Bir de sen az önce konuşuyorduk. Araya yine bir şey girdi. Dedin ki ben sana şey sormuştum galiba. Annene yardım etmesini seviyor musun demiştim.
Hı hı.
Çünkü bu da aile olmanın diğer bir unsuru. Değil mi? Çok önemlidir.
Evet.
Peki aile yardım ediyorum demiştin galiba. Bebeğe bakıyorum demiştin.
Hı hı.
Kardeşlerin için bir şeyler yapıyor musun?
Evet.
Mesela e,
Okulda bir şeye bastırın ediyorum bebek kardeşlerim için.
evet.
Ama Zeydeli hep on, onları kırıyor. Hatta bir gün ben Lego'yla araba garajı yaptım. Onu kırdı Zeydeli. O, o bile dönmeyi öğrendi. Yuvarlanmayı yerde.
Artık o yuvarlanabiliyor değil mi?
Evet, benden öğrendi. Ben ben daha hızlı yuvarlanabiliyorum ondan.
Ona gösterdin mi yuvarlanmasını?
Hı hı.
Bak ne demiştik? Bizler ilkokulumuz ailemiz demiştik. Ne yapmış? Bilal de kardeşinin yuvarlanmasını öğrenmiş, öğretmiş.
Evet.
Daha sonrasında bence belki emeklemesini öğretebilirsin. Daha sonra da yürümesini öğretebilirsin.
Ve
Evet, şimdi Bilal ne yaptık? Yapraklarımızı ağacımızın dibine serpiverdik.
hı hı.
Şimdi bak ben daha dekor malzemesi getirdim buraya. Cevizi temsil eden. Biraz daha ağaç kabukları getirdim. Belki onları da yapıştırmak istersin. Mantarımız var. Ağaç diplerinde genelde mantarlar da büyür ya. Ne demiştik? Rabbim hepimize rızık vermiş değil mi? Mesela örneğin mantarlar da vermiş. Ta, elbette bunların hepsi yenmiyor. Zehirlisi var, şifalısı var.
Hı hı.
Bizler de öğrenerek zaten bunları koparıp yiyoruz. Değil mi? İstersen mantar da yapıştırabilirsin. Evet, şimdi bir de aklıma ne geldi? Bu kırmızı, balon kırmızı çerçevemiz bence çok güzel bir canlı canlı renk alacak. Değil mi?
Hı hı.
Şimdi bunu bence şuradan keselim, mantarımızı da yapıştıralım. Evet Bilal, biliyor musun? Sadece küçükler için değil arkadaşlarım.
Evet.
yediden yetmişe büyükler için bile ailenin çok önemi var biliyor musun? O herkes aileye sahip olmalı değil mi?
Evet.
Çünkü bu ne kadar güzel bir şey.
Onlardan öğreniyoruz, sıcak bir yuvaya sahip oluyoruz.
Evet. Babam bana hikaye anlatıyor ve kitap okuyor.
Ne kadar güzel bir şey. Evet arkadaşlarım, evde ailemizle birlikte bir saatte olsa hep birlikte kitap okusak ne kadar güzel olur değil mi? Ne kadar güzelliklere sahip oluruz. Değil mi? Konuşmamız güzelleşir. Değil mi?
Hı hı.
Kelime hazinemiz ilerler, daha çok olur, daha çok konuşabiliriz tıpkı sen gibi. Bak ne kadar hikaye dinledin belli. Çok konuşuyorsun maşallah. Çok da güzel konuşuyorsun.
Evet.
Evet, şimdi bak bakalım. Ne yaptık? Dalımızı yerleştirdik, yapraklarımızı döktük. Bir de mantarımız var. Sence nasıl oldu?
Güzel.
Ben çok beğendim ya. Değil mi? Şimdi ne yapalım başka? Bir de dal parçası istersen böyle yapıştırabilirsin.
Evet.
İster misin? Onu da yapıştıralım. Çok da doldurmayalım. Biraz sade kalsın.
Evet.
Tamam mı? Bunu da yapalım. Evet, yapraklarımızı biraz şöyle kenara alalım mı? Camiye de gidiyor musun hafta sonları?
Evet, iki tane camime gidiyorum. Bir tane küçük camiye gidiyorum ve bir tane büyük cami.
Maşallah sana. Peki kimlerle gidiyorsun? Baban mı, deden mi, annenle birlikte mi?
Kardeşlerimle gidiyorum ve babamla annemle.
Maşallah sana, spor yapıyor musun demeyi unuttum ben arkadaşıma.
Evet.
Anlat bakalım, nasıl spor yapıyorsun? Basketbola gidiyorsun.
Evet, basketbolda topa atıyorum ama böyle atıyorum. Futbolda topa atabiliyorum ama geçen futbol vardı, okul yoktu. Ama ama benim team hat gewonnen. Benim benim arkadaşlarım kazandılar.
Arkadaşların kazandılar, basket atıyorum dedin, gol yapıyorum dedin.
Evet. Evet.
Maşallah sana, ne kadar aktif bir çocuksun. Camiye gidiyorsun. Spor yapıyor arkadaşım, ailesini çok seviyor. Aferin. Çok güzel değerlere sahipsin. Evet arkadaşlarım, her zaman ne diyoruz? Etkinliksiz elbette kalmıyoruz. Ee, spor yapıyoruz, ailemize yardım ediyoruz değil mi? Şimdi ben çok heyecanla bekliyorum. Bu çerçeveyi böyle çevireceğim. Birazdan göreceğiz neler yapmışız. Arkasını kapatalım. Bana yardımcı olur musun?
Hı hı.
Şimdi buralarını aşağı indiriyoruz. Eve gittiğin zaman bunu koyduğun zaman amcam da var, dayım da var dedin ya, onlara ne diyebilirsin biliyor musun Bilal?
Hı hı.
Ben sizleri çok seviyorum. Halam var, dayım var, amcam var. Ama biliyor musunuz bu çerçeve küçük olduğu için ben sadece çekirdek ailemi sığdırabildim. Ama hepinizin benim için önemi büyük diyebilirsin.
Hı hı.
Tamam mı? Hepinizi de çok seviyorum diyebilirsin.
Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar.
Peki daha mesaj vermek istiyor musun ailene? Şimdi seni kesin annen, baban, kardeşlerin, arkadaşların, dayın, halan, amcan seyrediyor.
Evet. Hı hı.
Özellikle deden, babaannen, büyüklerimiz değil mi? Şimdi çevirelim mi? Önce biz bakalım, daha sonra arkadaşlarımıza gösterelim.
Tamam.
Tamam mı? Önce biz bakalım, bakalım, bakalım nasıl olmuş.
Şimdi limonatamızı içinde gezdirelim. Bak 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 yapıştırmadık ya. Hii, bakar mısın? Nasıl, beğendin mi?
Evet.
Şimdi neydi bu? Baban, annen, sen,
Ve kardeşlerim.
senin küçüğün, bir de bebişiniz.
Hı hı.
Elinde de balon tutmuş.
Evet.
Yani bizler her zaman balon neyi? Barışı temsil edebilir, umutlu olmayı, değil mi? Çevirelim mi arkadaşlarım, görsün mü? Evet arkadaşlar, şu an sizlere çeviriyorum arkadaşımın yapmış olduğu çerçeveyi. Görüyor musunuz? Ailesini ne kadar da güzel yaptı. Evet arkadaşlarım, ailemizin önemini konuştuk. İlk okulumuz, ilk öğretmenimiz annemizin babamızın olduğunu da konuştuk. Ailemizin önemli olduğunu konuştuk. Annemiz babamız olmayan çocuklarımız da var elbette. Ama onun yerine akrabaları, elbette arkadaşları, sevdikleri var. Rabbimiz var. Peygamber Efendimiz de bize bu şekilde örnek olmuş, değil mi? Şimdi ne yaptık? Ailemizi temsil eden çerçevemizi masaya bıraktık. Onu eve götürdüğün zaman bol bol aileni hatırlayabilirsin.
Hı hı.
Şimdi ben bir tane daha yapmıştım. Onu da koyalım buraya. Arkadaşlarıma fikir olsun, olur mu?
Tamam.
Şimdi onu koymadan arkadaşlarımıza el sallayalım mı? Ne dersin? Bir mesaj vermek ister misin daha öncesi? Sizleri seviyorum demiştin ama zaten az önce.
Hangimiz? Siz, siz, evet.
Başka bir şey demek istiyor musun? Yeter diyorsun.
Hı hı.
Seviyorum demek zaten kafi, her şeyi kaplıyor, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlarım, ailemize değer vermeyi unutmuyoruz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.